Neyse.
Delisin sen.
Deliyim ben de. Niye deliyim acaba ben?
Delisin.
<laughs> Çok özür dilerim. Hadi. <laughs> Hadi.
Elbiseme bayıldın mı acaba?
Ee, sen biri görecek dersen söyleyeceğim.
Ben de... Aa! Hiç umurumda olmamış. <laughs> ee, Kül kedisinin yakın arkadaşının e, e, stüdyosu olsun.
<laughs> Bana bak, bana ayıp. Sen bizi mi dinliyorsun? Sen beni mi dinliyorsun? Bizi mi dinliyorsun sen?
Hayır Bora Bey.
Biz burada iş konuşuyoruz, sen bizi mi dinliyorsun? Kimle konuşuyorsun sen?
Annemle konuşuyorum.
Git içeride konuş. Yürü.
Ay, ay, ben e, benim yakınım var direkt.
Ne oldu, sen niye güldün?
Ben böyle bir şey yaptım da <laughs> kendime güldüm.
Nerede kaldın Bora ya? Neredesin? <clears throat>
İstediğim dosyalar gelmiş. Gelsene Tuğçe.
Ne habersin Boracığım?
İyi, iyidir Tuğçe. Aynı bildiğin gibi. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben çok iyiyim biliyor musun?
Öyle mi? Ne güzel. Ne mutlu sana.
Son zamanlarda böyle gereksiz noktalara çok takıldığımı fark ettim.
Fark ettin.
Evet.
Bu farkındalığın sebebi ne? Öğrenebilir miyim acaba?
Duygularını açıkça Bora'ya ifade edeceksin. Rüzgar'la ayrıldık.
Ya. Tamamen mi? Bitti yani.
Bu sefer tamamen.
Anladım. Yani son zamanlarda gitgeller yaşıyordunuz ama ben düzeleceğini umuyordum. Üzüldüm.
Evet biraz daha denedik ama yani Rüzgar benim için uygun biri değil. Bir de kafamın çok karışık olduğu bir döneme denk geldi.
Kafa karışıklığıyla kurulan ilişkiler sağlam ilişkiler değildir Tuğçe.
Haklısın. Hiç değildir. O yüzden biz de bu defteri tamamen kapatmaya karar verdik. Yani arkadaş olarak daha iyiyiz Rüzgar'la.
Anladım. Umarım karşına mutlu olacağın biri çıkar Tuğçe. Huzurlu olacağın.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Yani ben senin mutlu olmanı isterim Tuğçe. Bak, bir şeye ihtiyacın olursa, birine ihtiyacın olursa ben her zaman bir dostun olarak yanındayım. Tamam mı?
Bir dost. Biliyorum. Sağ ol, sağ ol. O zaman ben odama gidiyorum. Sonra konuşuruz tekrar. İşlerimi halledeyim.
Tabii ki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Klavyenin altına bakar mısın? Şimdi doğru kafeye.
Ahem.
Ha kanki. Gel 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 gel. Ada Hanım buyurun. Şöyle oturun lütfen.
Zaten böyle oturacaktım.
Kahveniz Bora doğru sözden.
Ne oluyor?
Aşk.
Ah, ah kıyamam, ben bunu içemem ki, kalp var bunda.
Kankim o zaman içmeden bir altına bak bakalım. Belki bir şey vardır.
Dün akşam da tutturdu teyzenle konuşacağım diye.
Hmm, çiçek çikolata da getirdim mi bu sefer?
Sus kız.
Ne yazıyor?
Kahveni içtikten sonra temizlik odasına.
İçimde. Ay. Güzel kalplim. Çok hoş. Bora? Ne gelmemiş?
Daha bitmedi. O çok sevdiğin masanın altında seni bekleyen bir kutu var.
Ne?
Bora. Ah, çok güzelsin.
Terasta bekliyorum.
Bozacıya mani okutmaktan daha ileri gidemezsin diye düşünüyordum.
Daha neler neler yaparım da. Neyse.
Delisin sen.
Deliyim ben daha. Niye deliyim acaba ben? Ayakkabının diğer teki.
Çok güzeller.
Bence de, bence de çok güzeller. Sen de çok güzelsin.
Ama biri görecek.
Görürlerse görsünler, umurumda değil Ada. Bana bak. Bana bak bana. Sen elbiseni beğendin mi?
Bayıldım.
Sevindim. Üzerinde harika görüneceğinden hiç şüphem yok.
O elbise, ayakkabı.
Elbise, ayakkabı.
Hı.
Sen ve benim bu akşam baş başa yiyeceğimiz yemek için Ada. Ama bu sefer sakın kaçma. Çünkü seni yine bulurum. Duydun mu?
<laughs> Kaçmaya niyetim yok.
Kaçma.
Kaçmayacağım.
Sakın kaçma.
Kaçmam.
Alo. Tamam tamam.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Görmedi inşallah. Allah Allah. Sen...
Gördü, gördün mü?
Yok. Sen ayakkabının tekiyle karşıma geçmişsin, bana çekim mi yapacağım diyorsun şimdi.
Ha.
Bu mudur yani?
Bora Bey, yani ben şimdi bir çift ayakkabı buraya getirdim diye niye bu kadar sinirleniyorsunuz?
Ne olmuş? Ha. Anladım.
Sen... Sen çekim kaçta haberin var mı senin? Çekim saat kaçta haberin var mı senin?
Ne çekimi?
Çekim işte yemek. Hmm, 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 hmm.
Aa! Ne?
Anladım.
Ka kaçta çekim?
Bak iyi dinle. Çekim saat sekizde. Tamam mı? Çekim saat sekizde. Ha, sekizde evet sekizde.
Saat sekiz. Tamam. Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Alırım.
Ay nerede olacaktı çekim? Benim haberim olmadığı için şu an bilgi ediniyorum ben yani size sordum şu an.
Babam bir şey istiyor mu?
Hmm, hmm, çekim, çekim şeyde geçen gün şu tarihi lezzetlerimizden Bozan'ın
Nerede?
Haberi yapıldı ya, tanıtım yapıldı ya, hatırlıyor musun? İyi hatırlıyorsundur bence, hatırlıyorsundur.
Ha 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 ha.
İşte o stüdyonun hemen altında.
Ha, boza lansmanı.
Ha, ha evet işte orada.
<laughs> Ee, Bora Bey şey...
Ne?
O şey var ya, kül kedisi var. Kül kedisinin üvey kardeşleri var orada. O güzel değil orası.
Kül kedisine.
Üvey kardeşlerin olduğu yer, o stüdyo.
Ha, evet, evet, evet.
Ha, o stüdyo güzeldi, şey olsun. Ee, kül kedisinin yakın arkadaşının e, e, stüdyosu olsun.
Hmm. Tamam, olur.
Anladım.
Bana bak bana Eyüp. Sen beni mi, sen bizi mi dinliyorsun? Biz burada iş konuşurken sen bizi mi dinliyorsun?
Hayır Bora Bey, annemle konuşuyorum.
Git içeride konuş. Yürü.
Ya anası maması değil bu. Beynine oksijen gitmiyor bunun. Aşağıda terasa çıkıyor sürekli.
Tamam abartma, dur gidiyorum. Saat sekizde.
Ne oldu Eyüp? Niye sırıtıyorsun?
Benim bir şeyim yok da. Bence Bora Bey ile Ada hala birlikteler.
O nereden çıktı?
Terasta gördüm. Tuhaf tuhaf konuşuyorlardı.
Duydun mu? Ada ile Bora Bey ayrılmamışlar.
İnanmıyorum. Gerçekten mi?
Evet, hatta şu an terasta birliktelermiş.
Ada Hanım, işiniz bittiyse bana bir bakabilir misiniz acaba?
Tabii tabii Tuğçe Hanım.
Bir saattir seni arıyorum. Geçen yılın kapak fotoğrafları için. Neredesin sen?
Ben şeydeydim Tuğçe Hanım, Selin'in yanındaydım da. Kahve siparişi verecekmiş. Ben de ona yardımcı oldum.
İyi. Fotoğrafları bırakırsın bir ara odama.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hı hı.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.